Herkese merhaba. Şimdi sizlere Brew'n Take kişisel filtre kahve makinemizi tanıtacağım. Kompakt tasarımı sayesinde mutfağınızda daha az yer kaplayarak pratik bir kullanım sağlar. Ürünümüz çıkarılabilir ve yıkanabilir filtre ve filtre yuvası sayesinde kolayca temizlenir. Susuz çalışmayı engelleyen emniyet sistemi güvenli kullanım imkanı sunar. dört yüz on mililitre kapasiteli paslanmaz çelik termos bardak kahvenizi üç saat boyunca sıcak tutar. Filtre kahve yapmak için ürününüzün fişini prize takın. Su haznesi ve filtre kapağını açın ve haznenin içerisine maksimum kademe çizgisine kadar su doldurun. Filtrenin içerisine arzu ettiğiniz miktarda çekilmiş kahve ekleyin. Ürünün kapağını kapatın ve termos bardağı kapağı çıkarılmış şekilde yerine yerleştirin. Açma kapama düğmesine basın. Güç ışığı yandıktan sonra kahve pişirme işlemi başlayacaktır. Pişirme işlemi tamamlandıktan sonra güç ışığı sönecektir. Termos bardağınızı alarak kapağını kapatabilir ve dilediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bir sonraki ürün videomuzda görüşmek üzere.